Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğümüz, ona bağlı yol işleri, kaldırım işleri son sürat bir şekilde Karaköprümüzün çeşitli mahallelerinde devam ediyor. Şu an Seyrantepe'deyiz. Çok hızlı bir şekilde, hiç mevsimi de dezavantaja dönüştürmeden göreve geldiğimizden bu yana tüm ekiplerimiz, yol işlerimiz, makinalarımız, tüm gücümüzle sahada yeni yollar açıyoruz. Yeni üst yapılar yapılıyor, yeni kaldırımlar yapılıyor. Karaköprü sürekli büyüyen bir şehir, büyüyen bir ilçe. Dolayısıyla ekibin de yoğun çalışması bu büyümenin getirmiş olduğu hız sebebiyle ihtiyaçları karşılamaya yönelik çalışıyorlar. Emeği geçen ben arkadaşları kutluyorum. Fen İşleri ekibimize, Fen İşleri Müdürlüğümüze, Yol İşleri ekibine, kaldırım ekibine, kilitli parke düzenleme ekibine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Her şey sırayla, belli bir planlamayla geliyor. Hiç merak etmesinler. Biz Karaköprü'nün adım adım her noktasını denetliyoruz. İşimizin başındayız. Programlı bir şekilde de tamamıyla bu üst ve alt yapı işlemleri de devam ediyor. Bitecek Allah'ın izniyle. İşimiz bu. İşimizin başındayız.